Şarkıcı ve sunucu Petek Dinçöz, 2014 yılında evlendiği Serkan Kodalıoğlu'ndan geçtiğimiz haftalarda boşandı. Boşandıktan sonra oğluyla Miami'ye yerleşme kararı alan Dinçöz'ün, Ebru Gündeş'in eski eşi Reza Zarrab ile aşk yaşamaya başladığı iddia edildi. Zarrab'dan açıklama geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Petek Dinçöz ile Serkan Kodalıoğlu, 2 aylık birlikteliğin ardından Temmuz 2014'te Baltalimanı'nda bir mekanda dünya evine girmişti. Çiftin oğulları Aslan, 4 Ağustos 2017 tarihinde dünyaya gelmişti. Geçtiğimiz haftalarda mahkemeye başvuran ikili, tek celsede boşandı. 41 yaşındaki şarkıcı, ayrılık haberini sosyal medya hesabından duyurdu. Sayın Serkan Kodalıoğlu ile 2014 yılından beri devam eden evliliğimizi karşılıklı saygı çerçevesinde, anlaşmalı olarak bitirme kararı aldık. Oğlumuz İrfan Aslan Kodalıoğlu için her zaman anne-baba ilişkimiz devam edecek. Sürece ve yaşananlara saygı duyulması dileğiyle. Eşinden boşanan Petek Dinçöz radikal bir karar aldı. Dinçöz'ün, oğlu İrfan Aslan ile birlikte Amerika'nın Florida eyaletinde bulunan Miami'ye taşındığı ortaya çıktı. Dinçöz, oğlumun yabancı dilini daha hızlı ve iyi geliştirebilmesi için bundan sonraki süreçte eğitim ve öğretim yılını yurt dışında devam etmesini istediğim için, Miami'ye yerleşme kararı aldım. Bir süre işlerim doğrultusunda gidiş dönüş yapacağım. Onun dışında burası çok güzel, alışmaya çalışıyoruz. Elimden geldiğince de Instagram'da aktif olmaya çalışacağım. İfadelerini kullandı. Medyatava'nın haberine göre, Dinçöz'ün Miami'ye gidişinin arka planında Reza Zarrab'ın olduğu iddia edildi. İkilinin birlikte olduğu iddia edilirken, Dinçöz'ün ABD'de yeni bir hayat kuran Zarrab için Türkiye'yi terk etme kararı aldığı öne sürüldü. Zarrab'ın avukatı söz konusu iddiayı yalanladı. ABD'de kara para aklama soruşturması kapsamında tutuklanan ve yaptığı anlaşmayla tahliye olan Zarrab, Türkiye'de yaşadığı yıllarda şarkıcı Ebru Gündeş ile evlenmişti. Gündeş'ten de bir kızı olmuştu. Ebru Gündeş ile Reza Zarrab, 22 Nisan 2021'de boşanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.